Merhabalar, bu videoda Python'ı ne özel kılıyor, diğer programlama dillerinden ayrışan özellikleri ya da ortak özelliklerini konuşacağız. Şimdi öncelikle ilk söyleyeceğimiz özellik multipurpose programming. Ne demek multipurpose programming? Yani birden fazla alanda, sahada implementasyonun olabilmesi. Yani tek bir problemi değil, birçok problemi çözebilmesi. Ne alanlar bunlar? İşte data analizliği, otomasyon, web, testing, scripting, hacking ve günümüzde çok popüler olan A I ve Machine Learning alanları. İkinci özellik olarak high level programlama dili olduğunu söyleyebiliriz. Ne demek istiyorum high level programlama dili olduğunu söyleyerek? E, memory alokasyon, dealokasyon işlemlerini yaparken bunların otomatik olarak yönetilmesi. Yani ben bir obje oluşturduğumda bu objeyi memory'den silmek için manuel bir işlem yapmamam, bir kod yazmamam, otomatik olarak Python Garbage Collection tarafından silinmesini ifade ediyorum. Üçüncü özellik olarak cross platform olması. Ne demek cross platform? Kodu yazıyorum arkadaşlar. Windows, Mac ya da Linux ortamlarında, platformlarında bu kodu kullanabilirim. Dördüncü özellik çok büyük bir community'nin olması. Yaşayacağımız problemlerde bu büyük community'den e, yararlanarak sorunlarımızın çözümlerine e, çözümlerine e, cevap bulmamız mümkün. Beşinci olarak büyük bir ekosistemi mevcut Python için. Neyi kastediyorum ekosistem olarak? Python için kullanılan, yani kodun kendisi haricinde kullanılan araçların, frameworklerin ve kütüphanelerin oldukça fazla olmasını kastediyorum. Altıncı olarak e, multi paradigm, yani supports multi paradigm, birden yani multi, birden fazla paradigm'ı destekliyor olması. Paradigm metot demek. Farklı metot yazma şekilleri var programlama dillerinde. Kısaca değineyim. Procedural programming, functional programming ve object oriented programming. Bütün bu metotlarla ilintili Python'da yazım yapmak mümkün. Çok detayına girmeyeceğim. E, ileriki aşamalarda, ileriki videolarda e, detaylarını konuşuyor oluruz. Altıncı olarak dynamically type olması e, diğer dillerden farklı olarak neyi kastediyorum? Mesela C Sharp ya da Java'da bir tip tanımı yapacağımız zaman o variable'ın başına tipin kendisini yazarız. Mesela integer x eşittir beş. E, Python'da buna gerek yok. X eşittir beş deriz. Direkt runtime'da hangi tipi olduğunu alır. Bu tarz dillere dynamically type diyoruz. Mesela Ruby de bunlardan biri. Java, C Sharp ise bunun tam tersi olarak statically type diller olarak geçiyor diyebiliriz. Avantaj ve dezavantajlarından çok kısa bahsedersek Python'ın avantaj olarak çok büyük bir standard library'si var. Yani out of the box built-in çok fazla e, büyük bir kütüphaneye sahip, birçok işlemi yapabiliyoruz. Tabii bunun yanında üçüncü parti tool'lar, araçlar ve kütüphaneler de fazlasıyla mevcut. E, community driven olması e, neyi kastediyorum? Yani herhangi bir problem yaşadığımızda community'nin desteğini alabiliriz. Özel bir şirkete bağımlılığımız bu noktada yok. Tabii dezavantajlarını da bahsedebiliriz. Dynamically type olmasından dolayı type checking e, runtime'da oluşuyor. Ne demek istiyorum? Yani herhangi bir şekilde tip uyuşmazlığımız varsa, kodumuzun içerisinde yanlış bir şekilde yazıma sahipsek ne yazık ki bunu compile time'da anlayamıyoruz, runtime'da arıyoruz. Dolayısıyla bunu da bir dezavantaj olarak söyleyebiliriz.
E, dilleri iki tip diller olarak düşünebiliriz. İşte yorumlanan diller, interpreted languages ve compiled languages. Compiled languages'e örnek olarak C, C plus plus'ı verebiliriz. Ne yapıyoruz? C, C plus plus kodumuzu yazıyoruz. Onu bir compiler'la compile ediyoruz, derliyoruz. Ne yapıyor? O onu bir makine koduna çeviriyor ve makine kodu direkt operating system üzerinde çalışıyor. Interpreted languages birazcık daha farklı. Python üzerinde konuşursak e, biz kodumuzu yazıyoruz. Python boşluk e, dosya adı, yazdığımız kodu gösteriyoruz. Bu Python exe, Windows için konuşursak exe olarak e, bir e, interpreter bu yazılan source kodu alıyor. Aslında çok hızlı bir şekilde onu bytecode'a çeviriyor. Bir compile ediyor aslında ve o compile edilmiş bytecode'u, Python bytecode'u, bunu konuşacağız ileriki aşamalarda. O, o Python bytecode'unu interpret, yorumlayarak makine diline çeviriyor anlık olarak. İşte bu tarz dillere interpreted languages diyoruz. Interpreted language olmasından dolayı Python'ın tabi e, diğer compiled dillere göre, C, C plus plus gibi daha low level ve compiled e, dillere göre tabi daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun yanında tabi C ya da C plus plus gibi dillere göre daha fazla memory kullanımına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Python'ın iki tane versiyonu var arkadaşlar. Python iki ve Python üç. Burada şunu belirtmek lazım. Kesinlikle ve kesinlikle Python ikiyi kullanmıyoruz. Çünkü out of support, herhangi bir desteği yok. Şunu da diyebilirsiniz. Hani Python ikiyi kullanayım. Hani nasılsa o da Python diyebilirsiniz. Pek öyle değil aslında. Gerçekten ciddi anlamda syntax farklılıkları da var. Dolayısıyla Python ikiyi kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyoruz. Sadece ve sadece Python'ı üçü kullanıyoruz. Evet. E, onun haricinde söyleyebileceğim şu an için e, şöyle notlarıma baktığımda başka bir şey yok. Teşekkürler dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.